Merhaba sevgili arkadaşlar, Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde yaptığım ıspanaklı peynirli gözlemeyi nasıl yaptığımı paylaşacağım. Bunun için derin bir kabın içerisine bir su bardağı süt, iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı tuzla kulak memesi kıvamında güzel bir hamur yoğuralım. Bunu on iki eşit yumurta büyüklüğünde bezelere ayıralım. Bir başka kabın içerisinde dokuz on sap yıkadığımız ıspanakları küçük küçük doğrayalım. İçerisine peynirimizi katalım ve baharatlarını da kattıktan sonra harcımız hazır. Hamurlarımızı birer kahvaltı tabağı büyüklüğünde açalım. Ortasına harcımızdan koyup D şeklinde çatalla kenarlarından bastırarak kapatalım. Ve saç tavamıza bir fırça yardımıyla yağ sürerek arkalı önlü güzelce kızarmasını çevirerek, sürekli çevirerek kızartmasını sağlayalım. Daha sonra yağsız, hafif, pratik gözlememiz servise hazır. Afiyet olsun.